Cemiyetimizin
Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mevlüt Yeni başkanlığındaki heyetin Kırgızistan'ı ziyareti çerçevesinde yürüttüğü işbirliği görüşmeleri devam ediyor. Kırgız Cumhuriyeti Devlet Televizyon ve Radyo Yayın Kurumu Başkanı Aliyev Baktiyar Cenişbekoviç, Mevlüt Yeni'ye mektup gönderdi. Aliyev Baktiyar Cenişbekoviç, işbirliğinin devamı için gönderdiği mektupta Kırgızistan'daki toplantıda görüşülen konulara katkıda bulunulması istenildiğini ifade etti.
De yer aldı bugün. Ee, İhlas Haber Ajansı bölge
Kırgız Cumhuriyeti Devlet Televizyon ve Radyo Yayın Kurumu Başkanı Aliyev Baktiyar Cenişbekoviç gönderdiği mektupta yazdıkları şu şekilde: yirmi dört Haziran iki bin yirmi bir'de sizleri ağırlamak benim için bir onurdu ve büyük bir zevkti. Bu mektupla kurumlarımız ve dost ülkeler arasında kültür, turizm ve bilgi desteği alanlarında uzun vadeli işbirliği inşa etme yönünde önemli bir misyonun yerine getirilmesinde Antalya Gazeteciler Cemiyeti ile işbirliğine duyduğumuz ilgiyi ifade etmek istiyorum. Ayrıca Kırgızistan'da turizmin tanıtılmasında Türkiye'yi ve özellikle Antalya'yı desteklemekten mutluluk duyuyoruz. K T R K Uluslararası İlişkiler Daire Başkanı Sayın Nazik Coneva ile işbirliği geliştirme olanağım sizin için uygun olan herhangi bir zamanda görüşüp ve konular üzerinde konuşmanızı rica ediyorum dedi.
eserler geldi. Değerlendirdik. Bunu
Öte yandan yapılan görüşmeler neticesinde K T R K Uluslararası İlişkiler Daire Başkanı Nazik Çonayeva'nın Türkiye'ye geleceği öğrenildi.
olarak hayırlı olmasını diliyorum. Tabii.